Herkese merhaba arkadaşlar ben Doğdu. Arkadaşlar bugün bayağı kırıp bunu kırıp dilerin yüzüne bakıyoruz Arkadaşlar hepsi farklı Bu sefer kimler oraya inanmayacaksınız? İlk olarak Kasta adam var Kasa bakır O da sonra Kerem komiserler arkadaşlar Şehrimizin koruyucusu Havalı görünümlü şirek Büyücü görünümlü daha çok ama Dostum ben zaten büyücüyüm öyle mi lan? nasıl Daha sonra ise lavadan var Lavla Ana lavadan bizim eve geldi bizim eve bulsun sana Doğru çok geliyor Daha sonra arkadaşlar büyücü var Bu nasıl bir büyücü bilmiyorum Aynı yüzükleri Efendi'ndeki Gandalf Toy'a benziyor bu la Hatta bu bizim Remzi Dayı la Remzi Dayı sen misin la Benim la benim Nereye gidiyor? Diğer karakteri tanıtmaya gidiyorsun Remzi Dayı biraz dur ya Son olarak da Arif var Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar karakterler böyle Bakalım bu altı karakterin gerçek izi nasıl Görüp öğreneceğiz bakalım Bu da resimli Microprose'in şiirinden getirdim Aldım, kaçırdım, getirdim diyormuşum. Tabii ki de öyle bir şey yapmadım arkadaşlar. Johnny kaçırdı hepsini. Ulan benim ne alakam Öyle sıcaktım sana Bu karakterlerin gerçek yüzüne geçmeden arkadaşlar. Bizler de like, kanalımıza abone değilsiniz. Kanalımıza abone olup tüm bildirimini işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi elimde blaster var. Star Wars'taki ve 5 tane mermi var arkadaşlar görüyorsunuz ki. Ulan 5 mermiyle ne yapacağım? Bilmiyorum şunu yani. Kalsa adam beni dövebilir. Onun için ben kendi yumrumu kullanırım. ve kalsamayım bilmiyorum ama. Yani benim de bir giderim vardır. Yani dayak yerim زين <applause> ناس Helal ol. Zaten Kerem komiser bana zarar vereceğini düşünmüyorum arkadaşlar Büyücü şirek İnşallah büyü yapmaz Yoksa blasterımı kullanmak zorunda kalacağım Ondan sonra lava adam da inşallah saldırmaz Remzi dayı tanıyorum zaten o saldırmaz Yavrum ne bu bakar ne diyorsun Remzi dayı sarası istemedim ki la Ben gidip yanına söyleyeyim bari En sonunda da Arif var arkadaşlar Arif'in gerçek yüzüne bakacağız O da bana saldırmaz zaten Sadece büyücü şirek lava adam Bir de arkadaşlar kaslı adam saldırabilir Diğerleri saldırmaz diye düşünüyorum Umarım 5 vermem yeter yani. Eğer bir şeyi 3 vermezsem yetiyor. Yep. O zaman ilk ile başlayalım. İlk olarak kaslı adam var. Şöyle bak lan adam kaslı. Sen niye başlamadın? Ben aslında gizli başladım. Gizli çizgi. Nasıl gizli başladın? Ne diyor bu arkadaşlar görüyorsunuz White be var adama bakın ya Basmışım Amino'yu anasını satıyorum Amino'yu bir bastım böyle oldum ana Ulan niye Amino asit basıyor niye kim yazar? madde kullanıyorlar Birazcık mantıklı ol kendin çalış emeğinle yapla Yapmış zaten yapacağı kadar ben en iyisi konuşmayayım değil mi Bence de konuşma dayak yiyeceğim Doğru doğru benim az bir mermim vardı. doğru söylüyor arkadaşlar Benim birazcık iyi sakin konuşayım Oo abi çok iyi olmuş abi <laughs> Abi lan tabii ya çocuk. Ulan mermi sayılmaz olmazdı. Gösterirdim de neyiz arkadaşlar. Bakalım gerçek yüzünü Açıyorum arkadaşlar paravanı. Açıyorum açtım bakalım. Ooo. arkadaşlar bir farklılık göremedim. Yani ama gerçek hayatta da cidden arkadaşlar kaslıymış. Ben sahte zanmıştım lan. Hmm, i̇çinden geçerim lan herkesin. Ulan buna nasıl içinden? Daha demin geçtim. Bak geri sarı. Bana <laughs> harbi geçmiş la helal olsun şu an Sıradakine geldik. sırada Kerem komiser arkadaşlar Kerem komiser Proy Crawford'u koruyucusu. Kendisi Rıza Baba rolünde oynuyor. Evet, oydu kendisi bizzat o rolde ve müthiş bir adamdır. Müthiş. Tabii ki de sizler sayenizde böyle müthiş oluyorum ya. Sağ olun. Ana ana öyle temele ben utanıyorum la. Ben niye utanıyorum Kerem Komiser? sen niye utanıyorsun kafa? ya ben niye neyse. Biz gerçek yüzüne bakalım Kerem Komiseri ya. Demek zorundayız. Bizim beynimize kan gitmemeye başlıyor. La olmayan suyu nasıl kan gidecek? diyorlarsa ne diyor? Bu arada arkadaşlar şöyle bu akalımıza bu dizik akalımıza abone ol. Öptü bildirimleri işaret. Ne ben işaretledim ya? İşaretledim. Aferin. Ve arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bunları yapmaz Biz Çok mutlu olacağız Sonunda devam ediyoruz. La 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 la. Bakalım Kerem komiserin gerçek yüzünü nasıl görelim arkadaşlar. Şöyle açalım bakalım. Vay. Adam departmanın önünde fotoğraf çekilmiş arkadaşlar. Görüyoruz bu ya. Helal olsun Kerem komiser. Helal olsun. Şu emme şu karizmaya bakın Adam gibi. Sıradakine geçiyoruz. Sırada büyücü şirek var arkadaşlar arkadaşlar onun gerçek yüzüne bakacağız. Bak lan. E ee, yoni geldi ne beraber bak bak lan. Geldim. Hoş geldin lan. Ben konuşurken geldi. Neyse arkadaşlar bakın Şirin gerçek yüzü nasıl görmüşüz bir oyunda. Böyle yani böyle giyinmiş mor giyin. Ver mor giyinen büyücü ol. Ben de mor giyince. Harbi ben de mor giyineyim lan. Büyücü tim ol lan. Senden büyücü olmaz. Ben ben olur ama çünkü bende o kabiliyet var tamam mı? Hayır yok. Var. Hayır. Tamam niye yok açıkla. Çünkü deden var senin. O ne demek? Şirin gerçek ayıttı. Yüzü nasıl görelim bakalım. Para bana açıyorum arkadaşlar. Bu ne la? Bu ne arkadaş? Bu ne la böyle? Şuna bakın. Arkadaş. Şuna bakın. <laughs> bu ne la? Arkadaşlar şiraya bak. Büyücü Şirin La büyük siksir içiyor. Gezim. Küçülme eksir içmiş. Şuna bakın arkadaş. Bir de gülümsüyor. Bak gülümseyip bir de fotoğraf alacakmış kendi kendine. Tam bir troll la. Bilemiyorum yani bizim trolü geçmesi de yine de troll yani arkadaşlar. Neyse bu şirekten gidelim artık tipe bak trollün birazcık ikinci troll diyelim la biz buna aynen şuna bak la şuna bak neyse arkadaşlar sırada lav adamdayız lav man yani lav adam ulan senin yanardağın içinde olman gerekmiyor mu niye burada buralar benim evim sayılıyor ama ben o buraya asıl seni öldürmek için geldim niye la beni niye ben ne yaptım sana ne yapmış olabilirim ya ulan benim mi? Taş attı. Hayır la öyle bir şey yapmadım mı? Kanıtın var mı? Evet var. Bak şimdi buraya yerden bir tane televizyon getiriyorum. Arkadaş adam harbi televizyon getirdi la. Helal olsun. Ulan bu adama niye bulaş? Ya ben bulaşmadım. Göster la video. Açıyorum bakalım izle. Ana ben bir bak. Yoni ben verim kanka. O ben diyelim ki la. Ama biri taş attı.

bu ben dedim. Harbi değil misin la? Değil. Ama yine de seni öldüreceğim. Ola Johnny. Daha da. Galiba kullanma vakti geldi Ha geliyor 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 bak. Arkadaşlar lava adamı görüyor. Oh, Ama yani. o kadar güçlü değilmiş ki bu Ama şöyle bir problem var. As sınırsız lava olduğu için yer altında bir sürü gelecek biliyor değil mi? Sanırsam öyle Johnny evet. Neyse i̇şte bakalım gerçek yüzü nasıl ona bakalım Johnny'cim ya bak. Bakalım bakalım. Ana. Arkadaşlar lava adamı görüyoruz bu lan. Neyse ki yendik arkadaşlar ama daha çok gelebiliriz Yoni'nin söylediği gibi. O yüzden tetikte olmamız gerekiyor. Baksana bu lava dava. Çok güçlü ya. Çok güçlü bir şeye benziyor. Bir de sınırsız ya. Lav bitmesi gerek. Ben bütün dünyadaki lavları nasıl kurutayım? Burada Remzi dayı da. Remzi dayı ne yapıyor? Ne? Ben miyim? Yok dayı sen değilsin. Dur tamam dayı. Direkt biz senin gerçek yüzüne bakak o zaman ya. Remzi dayının bakalım ki. Bu ne la? Arkadaşlar Gandalf demedim. Aynısıyım. Resmen Gandalf'ın ikisi la iki yani Remzi dayı aynı Remzi dayı benziyor. Harbiden de benziyor yani. O zaman ilk kez dayının da gerçek yüzüne baktığımıza göre sıradakine gideceğiz. Sırada Aref var arkadaşlar. Ya. Yani biliyorsunuz Aref'i zaten. Minecraft'da böyle arkadaşlar. Aref'e bakın ya e bayağıdır değişmiş. Ben bile değiştim ya. Demek ki. Evet ben de değiştim. Belli bayağı bir değişti yani. Baksana inanılmaz bir farklılık görüyorum sende. Ben de sen de inanılmaz bir farklılık görüyorum. Sen de çok değiştim. Gayet de değiştim. Allah Allah Allah. Neyse bakalım Aref'in gerçek yüzünden sarkacı. Onu görelim bakalım. Oo. <laughs> Arkadaşlar bu elinde ne var böyle ya? Bu ne böyle? Ben de bilmiyorum ki ekstra rengi değişik olay var. Ula onun olduğunu ben de biliyorum ekstra rengi şey oldu. Ben ne olduğunu ismini merak ediyorum. O zaman söylüyorum ismini. İsmi Abu Bakar olsun. Niye Abu Bakar ya? Bak çünkü Abu Bakar Abu'ya bakıyor. Yani sen Abu ol o da sana bakıyor. Neden? Ulan. <laughs> Şöyle ya of ya. Sen sakın ha komedyen olma Johnny yani, tamam Yoksa o yani dışlanırsa sanırsın atılırsın diyelim yani. Yani üzülme pek sen çünkü iş atamasın biliyorsun değil mi? Hiç üzülmedim la zaten. Sadece şunu üzülüyorum. Senin niye beynin yok? <laughs> Neyse ettim. Neyse arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna gelelim. Hala kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olup tüm bildirim açıp videomuzu beğenmeyi unutmasınlar dostlarım. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Bildirimleri açın bakın. Videoyu da beğenin. Hoşçakalın. Adios. Amiga.